Bir kripto para projesine yatırım yapmadan önce o projenin ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu nasıl anlayabileceğinizi biliyor musunuz? Bu videoda sizlere bundan sonraki yatırımlarınızda bir coin'in ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu anlayabileceğiniz oldukça kullanışlı bir yöntem göstereceğim. Yeni videoya hoş geldiniz. Cryptonews kanalındasınız. Video hoşunuza giderse lütfen beğen butonuna basmayı ve yorumlarınızı bizimle yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Birazdan sizlere bir coin'i almadan önce o coin'i rakipleriyle kıyaslayarak doğru bir şekilde konumlandırmayı nasıl yapabileceğinizi ve o coin'in baktığınız anda gerçekten ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu nasıl anlayabileceğinizi göstereceğim. Daha iyi takip edebilmeniz adına özellikle kendimi de ekrandan kaldırdım ve doğruca sizlere ekranımı paylaşıyorum. Burada örneğin şu anda kripto para piyasasında bulunan meme coinlerin listesini görüyorsunuz. Burada birinci sırada Dogecoin, ardından Shiba Inu, Pepe, Memecore gibi coinlerin listelendiğini görüyoruz. Yine burada sayfaya yaklaşacak olursak hemen sağ tarafta price bölümünde bu coinlerin fiyatlarını görüntüleyebiliyoruz. Şimdi burada baktığımızda Dogecoin'in fiyatı şu anda 0.24 dolar seviyesinde. Shiba Inu'nun fiyatına baktığımızda 0.0000, yani bol sıfırlı bir fiyatı var. Aşağı doğru gittiğimizde Memecore'un fiyatı 2 dolar 23 sent. Arkadaşlar burada baktığımızda fiyat kıyaslaması yaptığımızda Memecore'un fiyatı Dogecoin'den bile yüksek gözüküyor. Ama listeye baktığımızda Memecore Dogecoin'in oldukça altında yer alıyor. Yine Pudgy Penguins'e baktığımızda 0.03 dolar, Bonk'a baktığımızda 0.02 dolar gibi oldukça düşük rakamlar görüyoruz. Arkadaşlar bunun temel sebebi aslında bakmamız gereken ana yerin fiyat değil market cap olması gerektiği. Bakın burada 4. sırada market cap adında bir sekme var. Burada market cap piyasa büyüklüğü demek. Yani bakmış olduğunuz ürünün piyasa değeri ne kadar büyük. Bakın yine burada Dogecoin'in şu anda 37 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip olduğunu görüyoruz. Shiba Inu'nun 7 milyar dolar, Pepe'nin 4 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Buradan da anlayacağınız üzere aslında buradaki sıralama fiyata göre değil piyasa değerine göre. Burada rastgele bir coin'in sayfasına gittiğimizde, örneğin Dogecoin'in sayfasına gittiğimizde ve sol tarafa yaklaştığımızda burada bazı değerler görüyoruz. Bakın Dogecoin'in fiyatı demin de söylediğim gibi 0.24 sent. Yine aşağıda piyasa değeri, 24 saatlik hacim değeri ve FDV değerini görüntülüyoruz. Bir diğer önemli nokta da burada FDV değeri, yani Fully Diluted Market Cap. Bir diğer deyişle Türkçe söyleyecek olursak tam tedavül piyasa değeri. Bu da şu demek arkadaşlar. Bütün Dogecoin'ler, kilitli olanlar piyasaya sürüldüğünde Dogecoin'in piyasa değerinin ne kadar olacağını gösteriyor.
Burada Dogecoin'de şu anda kilitli bir token olmadığı için zaten FDV değeriyle market cap değeri birbirlerine eşit olarak gözüküyor. Peki market cap değerini belirleyen şey nedir? İşte orası aslında buranın trik noktası. Arkadaşlar, eğer bir ürünün fiyatıyla, yani bu örnekte Dogecoin'in 0.24 centlik fiyatıyla o ürünün total supply'ını, yani toplam arzını çarpacak olursanız market cap değerine ulaşırsınız. Yani piyasa değerine ulaşırsınız. Bakın burada Dogecoin'de 151 milyar adet Dogecoin'in dolaşımda olduğunu görüyoruz. Burada total supply, yani toplam arz ne kadar yüksek olursa ürünün fiyatı da o kadar tam ters yönde düşük olacaktır ki doğru market cap sıralamasında bulunsun. Peki bu noktada sorabilirsiniz. Berk, ben bir coin'e bakarken bunu nasıl daha doğru bir şekilde konumlandırabilirim? Arkadaşlar, bir coin'i almadan önce o coin'in piyasa değerine bakmanız gerekiyor. Ve piyasa değerine baktıktan sonra o piyasa değerini olması gerektiğini düşündüğünüz yere konumlandırmanız gerekiyor. Bir örnekle açıklayayım size. Örneğin bu listeye baktığınızda dediniz ki ben Bonk Coin'in Pepe'den daha iyi olduğunu düşünüyorum ve daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. O halde Bonk'un piyasa değerine baktığımızda 1.6 milyar dolarlık bir piyasa değeri karşımıza çıkıyor. Yine burada Pepe'nin piyasa değerine baktığımızda 4 milyar dolarlık bir piyasa değeri karşımıza çıkıyor. O halde eğer siz Bonk'un Pepe'den daha iyi performans göstereceğini ve gelecekte piyasa değeri bakımından Pepe'yi geçeceğini düşünüyorsanız o halde sizin beklentiniz Bonk'un en az 2,5x'lik bir yükseliş yapması yönünde. Bakın aynı yöntemi ön satışlar için de kullanabilirsiniz. Yani coin daha piyasaya çıkmadan önce o coin'in piyasa değerinin ne kadar olarak belirlendiğini öğrenebilirsiniz. Bakın bu kanalda sizlere daha önce de defalarca anlattığım Snorter Token örneğine bakalım. Bakın şu anda bir Snorter Token'ın fiyatı 0.10 cent olarak belirlenmiş. Yani piyasada şu anda bir Snort 0.10 centten satılıyor. Snorter Token'ın piyasa değerini bulabilmek için Snorter Token'ın toplam kaç adet arz edileceğini bilmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek de çok basit. Burada sayfanın altına doğru indiğimizde aşağıda kaç adet Snorter Token olduğunu burada sol tarafta görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada Snort Supply bölümünün altında toplam 500 milyon adet token olacağını görebiliyoruz. Buradan da çok basit bir şekilde 500 milyon ile mevcut fiyatı çarparak, yani 0.10 senti çarparak Snorter Token'ın şu anda 50 milyon dolarlık bir piyasa değerinde olduğunu anlayabilirsiniz. Buradan konumlandırma yapabilmek için örneğin burada geliyorum, CoinMarketCap'te 50 milyon dolar meme coinler arasında nereye denk geliyor diye bakıyorum. Örneğin şöyle aşağı indiğimde 50 milyon dolara ulaşmak için aşağı yukarı burada Banana for Scale, yani 557. sıralara civarına denk geliyor.
Burada özellikle Snorter Token'ın rakipleriyle de bir kıyaslama yapabilirsiniz. Örneğin bu örnekte Snorter Token'ın rakiplerinden bir tanesi Bonk Token ve Bonk Token'ın şu anda 1,5 milyar doların üzerinde bir piyasa değeri var. Yani siz kafanızda şöyle düşünebilirsiniz. Eğer Snorter Token'ın Bonk'u piyasa değeri bazında geçeceğini düşünüyorsanız bu şu demek: Snorter Token mevcut fiyatı üzerinden 30x'lik bir yükseliş yapabilir anlamına geliyor. Bu da fiyatının yaklaşık 3 dolarları bulması anlamına geliyor. Yani arkadaşlar, anlayacağınız bir coin'i almadan önce, özellikle de bu Snorter Token gibi bir ön satış coin'ini almadan önce mutlaka mevcut fiyatla toplam supply, yani toplam arzı çarparak initial market cap dediğimiz ilk piyasa değerini bulabilirsiniz ve kafanızda bir konumlandırma yapabilirsiniz. Ve şu anda Snorter Token'a baktığımızda, özellikle rakipleriyle de karşılaştıracak olursanız 50 milyon dolarlık bir market cap seviyesiyle düşük bir market cap seviyesinden çıktığını söyleyebiliriz. Yine kanalımızda daha önce Best Wallet'ın token'ından bahsetmiştik. Benzer bir süreci ve analizi onun için de yapabilirsiniz. Yine kanalımızda BTC Hyper Katman 2 projesinden bahsetmiştik. Aynı şeyi o proje için de, aynı analizleri o proje için de yapabilirsiniz. Bu bahsettiğim bütün ön satış coinlerinin linklerini de yine bu videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu videoda sizlere çok basit bir şekilde bir coin'in ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu rakip coinlerle karşılaştırarak nasıl anlayabileceğinizi kısaca açıklamaya çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve yorumlarınızı bizimle yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.